Kişiden biri obez ve
Dünyanın en obez şehrinde yirmi dört saat. Haydi bakalım.
geri kalanların çoğu ise sağlıklı kilonun üzerinde. Gördüğümüz insanlar ciddi sağlık sorunları ve erken ölüm riskiyle karşı karşıya.
O ne oğlum?
Arabayla ilerlerken iki dakika içerisinde on tane fast food restoranı gördüm. Bu nasıl şehir planlaması? Fast food diyarında gibiyim.
Bu şehir insanları yataklarından çıkamayacak derecede şişmanlatmak için tasarlanmış.
En son tartıldığımda üç yüz kırk iki kiloydum. Şu an kaç kiloyum bilmiyorum. O zamandan beri odamdan dışarı bir adım atmadım.
McAllen'da yaşayanlar günde en az üç defa fast food yiyor. Her gün ihtiyaç duydukları kalorinin neredeyse üç katını tüketiyorlar.
Bu ne abi ya?
Kızartılmış, yağlı ve kremalı yiyeceklere iştahları oldukça yüksek.
Bu iki bin iki yüz elli kalori ve sadece tek öğünlük bir yemek burası için sıradan.
Çoğu su içmek yerine yılda yüzlerce litre kola içiyor. Şehirdeki yoğun talep nedeniyle Coca-Cola burada dev bir dağıtım ağı kurmuş. yirmi dakikadır dışarıdayız ve yürüyüş yapan, koşan ya da bisiklet süren birini hiç görmedim. Şehir planlamasında kaldırım, bisiklet yolu yetersiz.
McAllen'da yürümek imkansız. Ne bir ağaç gölgesi ne de doğru düzgün bir yaya geçidi var.
Şehirdeki insanları gözlemlemek için bir alışveriş merkezine giriyorum.
Bura Amerika değil mi? Amerika bura.
Amerika Texas sınırı değil mi?
Şurada bir kahvaltı mekanı var.
Ha.
Ve bir restoran daha.
Amerika Texas Meksika sınırı pardon.
Tam bir fast food tuzağı.
Meksika baba. Amına koyayım Ahmet ya.
Evet, aynen öyle.
Dünyada birçok alışveriş merkezinde bulundum ama böylesini hiç görmemiştim.
A V M girişinde motorlu scooterlar var. Gördüğünüz gibi bazıları çoktan kiralanmış
dört saat kırk dolar fazla kardeşim.
bile. Sabahın erken saatlerindeyiz. Bu araçlar yürümek istemeyenler için.
Halkın hareketsizlik seviyesi öyle bir noktaya gelmiş ki mağaza gezmek bile onlara zor geliyor.
E bu arabalar da sarar ama Eray ya.
Ve bu durum tüm McAllen için geçerli.
Yine girişte yürümek istemeyenler için hazır bekleyen motorlu scooterları görüyorsunuz.
Obezite geçtiğimiz her yerde. Geniş bel çevreleri, sarkan deriler, yürürken birbirine sürten bacaklar. Sağlıklı kiloda birini görmek bir istisna. İnsanlar yavaş yürüyor, vücut ağırlıklarını taşımakta zorlanıyorlar.
Dünyanın en obez şehri burası. Sizce bunun nedeni nedir?
Çünkü buradaki yemekler yağlı ve çok lezzetli.
McAllen, Meksika sınırına yakın düşük gelirli bir Amerikan şehridir. yüz elli bin kişilik nüfusuna karşın beş yüzden fazla fast food işletmesiyle buradaki fast food yoğunluğu A B D ortalamasından yaklaşık altı kat daha fazla. Geleneksel yemekler dahi bol
Hastalık harici obez olmak suç olmalı mı? Oha amına koyayım. Bu da biraz şey oldu ama bence kuralların daha dikkatli ve denetimli olması lazım. Ya suç olmaması lazım da insanlara bence daha çok bilinçlendirilmesi lazım.
kızartma ve peynir eklenerek yüksek kalorili yemeklere dönüştürülüyor. Brandon, McAllen'da bir diyetisyen.
Hastalarının en sık karşılaştıkları sorun ne?
Yedikleri yemeklerin kalorisini hesaplamakta ve porsiyonlarını ayarlamakta zorlanıyorlar.
Amerika dev porsiyonlu yemekleriyle bilinir. Meksika'da ise yemekleri israf etmek uygun görülmez. Bu iki ülke sınırındaki McAllen her iki kültürden de etkilenir, dev porsiyonları
Eray sen çok bitmiş. Oğlum ben kendimi katarak söylemiyorum. Siz eşek misiniz ya? Oğlum obezite bak obezite çok farklı bir şey.
Anladınız mı? Kilolu olmak çok farklı bir şey. Buradaki insanlar artık o seviyede, anladınız mı? Benim yaptığım da sağlıklı bir şey değil zaten. Ama ikisi aynı şey değil.
Doysalar bile bitirmeye çalışırlar.
Sağlıklı yemek yapan yer yok ki.
Burada günde on bin kaloriden fazla tüketen insanlar
Ama Amerika'da fast food çok yaygın ki oğlum. Normal yani.
var mı?
Yani sağlıklı yemek yapan yer yok.
Aa, evet, kesinlikle.
Bu kültürel alışkanlıkların yanı sıra şehir planlaması da obezitenin önünü açıyor.
Bir de pahalı
Bu şehir arabalar için tasarlanmış. Çoğu park şehir merkezinde değil. Evinizden çıkıp yürüseniz ulaşmanız iki saat sürüyor. Arabayla ise yirmi dakikada ancak varabiliyorsunuz.
Hadi buyur.
Burada insanlar günde yirmi dakikadan az hareket ediyor. Çok fazla yemek yeniyor ama yapılan egzersiz çok çok az.
Bir günde yaklaşık kaç adım atıyorsundur?
Emin değilim. Günde en azından bir buçuk kilometre yürümeye çalışıyorum.
Bir buçuk kilometre sadece iki bin adım eder. Yetişkinler için önerilen on bin adımın çok altında ve halkın çoğu bu hedefe ulaşamıyor.
Park olmadan egzersiz nasıl yapıyorlar?
Parklar var. Bence sorun sıcak olması. Ya da bazen insanlar dışarıda olmak istemiyor.
Evet.
Tüm yıl süren otuz iki
Bu arada şey doğru ama sağlıklı beslenmek yemin ediyorum şu an çok pahalı lan.
derecelik sıcaklık
pahalı
Öyle bu arada.
dışarıda spor yapmayı zorlaştırıyor.
Bayağı
Aktif kalmak çoğunlukla spor salonuna para vermeyi gerektiriyor. Bu fast food şehrinde köşe başı çıkan reklamlar bilinçaltımızı işgal ediyor.
Bilerek abi,
Daha fazla yemek, daha fazla eğlence mi?
Bu restoran
İnsanları buna itiyorlar kardeşim.
doğrudan ebeveynleri hedeflemiş.
Bazı restoranların çocuklara ücretsiz gibi kampanyaları var. Bu sağlıksız beslenme alışkanlıklarının erken yaşta oluşup ömür boyu sürmesine yol açıyor.
Bugün A B D'de her on çocuktan dördü aşırı kilolu ve bu çocukların yarısının otuz beş yaşına kadar obez olması bekleniyor. Bunun temel nedenlerinden biri çocuklukta oluşan yağ hücrelerinin kalıcı olması. Kilo verilse bile bu hücreler yok olmaz ve beyne sürekli beslenme sinyali gönderir.
on bir yaşında falan olmam lazım. Tartıda yüz on sekiz kiloyu görmüştüm.
Belgeselin ilerleyen bölümünde üç yüz kırk kilogram ağırlığıyla dünyanın en kilolu insanlarından birinin yaşadığı acı verici gerçekleri göreceğiz.
Oha.
Yemeğimi yiyip tıka basa doysam bile beynim bana o bu güzelmiş yemeğe devam derdi.
Böyle değil mi?
Evet, aynen öyle. Buna da.
Şehirde obezitenin
Abi biz de sepette iki yüzü görünce harbi dayanamıyoruz ya chat şimdi.
neden bu kadar yaygın olduğunu anlamak için
Vallahi geliyor oradan bir.
bir gün boyunca sıradan bir yerli gibi besleneceğim.
Şimdi?
Güne kahvaltıdan önce üç yüz doksan
Oha amına koyayım, dört yüz kaloriymiş bu. Ben mesela bu tarz kahve sevmiyorum ya.
kalorilik bir kahveyle başladım.
Ben de sevmiyorum. Çok şekerli
Burası için sıradan bir güne başlama içeceği.
Evet oğlum.
İnsanlara göre bu bir tatlı çeşidi mi yoksa kahve mi?
Kahve.
Şuna bak, bir kahve dört yüz kalori la.
Peki bu- Büyük boy değil mi?
En büyüğü değil.
Saat dokuz otuz kahvaltı vakti. Mekan içeride bir masa için sırada bekleyen insanlarla dolup taşıyor.
büyüğü değilmiş bile oğlum, o neydi?
Adımımı atar atmaz tereyağı kokusu alıyorum.
Bir sürü seçenek var.
Sağlığına zarar vermek ya da şişmanlamak isteyenler için seçenek bol. Burada genelde ne sipariş veriyorlar?
Herkes yağlı ve reçelli büyük boy pankekimize bayılır. Şehrin en iyi pankekini biz yapıyoruz.
Masada neler var?
Cheddarlı, salamlı bir omlet ve yanında çikolata parçacıklı ve tereyağlı iki adet pankek. Üzerinde bulunan tereyağı ekstra kalori olarak ekleniyor.
Gerçekten şekerli. Bu kahvaltı değil, resmen tatlı. Toplamda kaç kalori yapıyor bunlar?
Buyur.
Aşağı yukarı bin yüz bin iki yüz kalori.
Ödemeye geldik. Burada alabileceğimiz bir sürü atıştırmalık var. Daha yeni yemek yemişken niye bu abur cuburları alalım?
İki saat sonra bir pastanedeyiz.
Ama bak arkadaşlar, benim size bir deneyimimi söyleyeyim. Tabii ki de bir tavsiye olarak değil tabii. Ee, bunu öyle nitelendirmeyin. Yemin ederim şeker yemediğin zaman, normal gündelik mesela yemeği yediğin zaman, hani bu patates kızartması da olur belki. Çok fazla abartmadan. Kilo veriyorsun abi. Açık kalori açığı yaptığı zaman. Bence en önemli şey şeker baba. Şeker olduğu zaman yok.
Şeker bir de fast food ya.
He, şeker fast food Gidiyor abi.
Bu ikisini bırak zaten veriyorsun.
Çünkü
Ama bence en önemlisi diyorum tekrar şeker abi.
McAllen'da kahvaltıdan sonra unlu mamuller
Evet, yakıyorlar da şeker...
Artık vücuda ne yapıyorsa amına kodum.
tüketilir.
Daha sağlıklı bir seçenek yok mu?
Yani çok şeker yemek istiyorsan meyveden falan al şekeri.
Her şey şekerli ve yağlı.
Kremalı çörekler, dolgulu donatlar,
Muz ye.
Bunları da ama bunlar ne abi ya?
şekerli kurabiyeler. Her biri beş yüz kalori civarında. Ve çoğu insan bir tanesiyle kendisini sınırlamıyor.
Bu ne abi ama ya?
Tadı çok iyiymiş.
üç tanesi bin beş yüz kalori eder. Yani bir kişinin neredeyse günlük enerji ihtiyacının tamamı.
Oha.
Bu gibi tatlılar yendiğinde kan şekeri yükselir ve vücut insülin hormonu salgılayarak bunu düşürmeye çalışır. Halk tatlılarını genellikle kahveyle tüketir. Bu yüzden yandaki kahveciye girdik.
İçerisinde sekiz Oreo, dört top dondurma, krem şanti, çikolatalı sos ve dört shot espresso var.
Genelde bu mu sipariş ediliyor?
Ebenin amı.
Evet.
Ana yemek benim amına.
Bayağı büyük bir kahve.
İnsanların günlük alması gereken kalorinin yarısını elimde tutuyorum. Yaklaşık dokuz yüz yirmi kalori. Bu içecek otuz üç adet küp şeker kadar şeker içeriyor. Bu şekilde beslenmek sadece gözle görülür bir kilo artışına değil, aynı zamanda iç yağlanmaya da sebep olur. Bu yağ iç organları çevreler ve ölümcül hastalıkların önünü açar. Çok şekerli öğünlerle güne başladığım için insülinim aniden artıp azaldı ve bu durum enerjimin hızla azalmasına ve bir saat içinde tekrar acıkmama yol açtı. Yerel halkın yediklerinden sipariş ediyoruz.
Önceki müşteriyle aynı siparişi alabilir miyim?
Bir büyük kola, bir patates kızartması, üç köfteli ve üç peynirli burger. Aynı siparişime geçelim.
Evet lütfen.
Bayağı hızlıymış.
Günün her saati fast food mekanlarının önünde kuyruk oluyor. Önümüzde sekiz araç var.
Siparişin gelmesi sadece dört dakika sürdü ve çok erişilebilir.
Bu menünün tamamı iki bin iki yüz elli kalori ediyor.
Oğlum bu nasıl bir şey ya? Nasıl iki bin iki yüz elli ya?
Bu yenir la. Ya bu menü bakınca yenir yani.
Oğlum bu da ara öğün gibi lan Ahmet'im.
Ya bu yenir yani. Ben yer gibiyim yani bunu.
Burada en sık tercih edilen bu. Zaten çok az insan patates ve kola olmadan hamburger yer.
Şehirdeki süpermarketleri göreceğiz.
Bir McAllen'lı gibi akşam yemeği hazırlamadan önce malzemeleri almaya geldik. Raflardaki ürünler buradaki insanların aşırı kilo almalarının bir başka nedeni.
Atıştırmalık alacaksan cips herkesin favorisi.
Her gün büyük bir paket cips yemek ayda fazladan otuz üç bin kalori. Yani dört virgül iki kilo vücut yağı almak anlamına geliyor.
Bunlar ufak boy cipsler. Muhtemelen çoğu kişi tek seferde iki paket yiyordur.
Gün boyunca çoğu insan kalorisi yüksek ama besin değeri sıfır olan yiyecekler Tüketiyor. Bunlara boş kalori deniyor.
Bir porsiyon üç yüz elli mililitre. otuz dokuz gram ilave şeker içeriyor. Yani bu bayağı şekerli. Kalori bakımından çok yüksek. Ve içimi oldukça kolay.
Piyasadaki meyve sularının çoğu aslında aromalandırılmış şekerli su.
Evet.
Bunların gerçek meyveyle uzaktan yakından bir ilgisi yok.
İçlerinde gerçek vitamin ve mineral yok.
Ya bir de açık söyleyeyim. Böyle bu hazır meyve suları falan zaten bence tadı güzel değil ya. Hani bilmiyorum, Ben, ben mi öyle
Tatlandırıcı kardeşim.
Eskiden daha güzel gibiydi sanki.
Evet, çok kötü oğlum.
Tekstilde kullanılan bazı sentetik boyalar bu
Bence yani.
suyu içilmez.
He, bir şeyi seviyorum ama. Capri-Sun'ın şeyi seviyorum. Ee, vişnelisini seviyorum. O mideyi yakıyor ya amına kodum.
Ürünlerde de renklendirici olarak kullanılıyor. Ancak taze sebze ve meyvelere ulaşmak burada pek kolay değil.
Bunu on altı dolara mı satıyorlar? Sağlıklı beslenmek bu kadar pahalı olmamalı.
üç köfteli hamburger menülerinin on iki dolardan az tuttuğu bu şehirde kimse meyveye on altı dolar vermeyi tercih etmiyor. McAllen halkı A B D ortalamasından yüzde otuz daha az kazanıyor ve bu sağlıklı beslenmeyi zor kılıyor.
İşte.
Daha ucuz, lezzetli ve kolay olan fast food'a yönelmemek büyük bir irade gerektiriyor. Halk için iş çıkışı ucuz ve hazır yemekler daha cazip. Tıpkı bu mısır kaplı sosis gibi. Üzerindeki katkı maddesi içermez ve gerçek bal etiketlerine rağmen içinde mekanik olarak işlenmiş ucuz macun kıvamında hindi eti ve bal yerine büyük ölçüde mısır şurubu kullanılıyor.
Hadi buyur.
Bunlar gerçek yemek değil. Çocuklara bunları yedirdiklerine inanamıyorum. dokuz vitamin ve mineral içeriyormuş. Bu besinleri almanın en iyi yolu bu değil. Düşük kolesterol.
Kutuda kalp simgesinin içinde kalp sağlığını destekler yazıyor. Ama aslında bu ürün kalp rahatsızlıkları riskini arttırıyor. Rengarenk ambalajlarıyla bu ultra işlenmiş gevrekler
Yasak değil mi abi?
Abi evet, yasak değil mi?
Çocukları hedef alıyor.
Şu plastik tabaklara bakın.
Bizim
Ama sağlıksız bir örnek hamburger ve patates kızartması. Akla gelen ilk yiyecek bunlar olmamalı.
Bu resimler sağlıksız beslenmeyi normalleştiriyor.
İlave şeker içermez. Gerçek mi? Bilmiyorum. Pek inanmadım ben.
Yerel halkın tercih ettiği ürünleri aldık ve şimdi bir McAllen yemeği hazırlıyoruz.
Nick, bize klasik bir McAllen yemeği hazırlar mısın?
Evet, elbette.
Abi adamları deney olarak kullanıyorlar arkadaşlar, hepimize bak. Yemin ediyorum.
Bence o eyalet Amerika'nın projesi.
Abi yok, yok. Abi ama genel olarak bak Avrupa'da falan da öyle abi. Yemin ediyorum çok pahalı. Sağlıklı bir şey yemek çok pahalı. Türkiye'de de böyle oğlum. Her yerde böyle şu an. Dünyada böyle.
En basit tavuk göğsünün kilosu iki yüz lira.
Vallahi bak.
Şef Nick DiGiovanni nasıl bir akşam yemeği
Kanka,
Ben anlatacağım size olayları. Bekleyin, ortalık bir yatsın.
hazırlayacak? Hayal edemiyorum.
Kızarmış tavuk yaparak başlıyoruz. Tüm Amerikan yemekleri bol yağlı ve tuzlu olur. Şimdi tencereyi yağla dolduralım.
Kanola yağı fazla miktarlarda tüketildiğinde zararlı olabilecek toksik bileşenler içerir. Yağın kızarmasını beklerken koca bir milkshake yapıyoruz. Nick altı kaşık dondurma ekliyor. Aromasını güçlendirmek için her biri altmış beş kalori olan beş adet kurabiye ekliyor.
Mikser doluyor.
Kıvamının daha yumuşak olması için krema da ekliyor.
Vay ayı.
Bunun her bir kaşığı elli kalori ediyor.
on kaşık tamı tamına beş yüz kalori demek.
Üç, beş, yedi, on.
Kaloriyi arttırmak bu kadar basit.
Yeterli mi? Sadece bu karışımda toplamda iki bin iki yüz elli kalori var diyebilirim.
Şimdi hepsini karıştırıyor.
İştah açıcı kokuyor.
Karışımı bardağa döküyor. Krem şanti mevcut kaloriyi arttırıyor. Bu esnada kızaran tavuk yağı bir sünger gibi içine çekmiş.
Abi Oğlum bunun...
Nick'in önceden hazırladığı peynirli makarna da hazır.
Çıtır tavuğumuz, peynirli makarnamız, patates kızartmamız, milkshake'imiz ve de gazozumuz hazır.
Bu yedi bin kalorilik menü bir kişinin günlük tüketmesi gereken miktarın çok üzerinde yağ ve karbonhidrat içeriyor.
Bunun
Ben
de çok seviyorum işte Ahmet ya.
içerisinde neredeyse yüz on
Sepette iki yüzü söyleyeceğim şimdi, sikeceğim.
gram şeker var.
Gerçekten mi?
Sadece bunda.
Tüm bunları yerken sağlığımı mahvediyormuş gibi hissediyorum.
Pekala, bunu bitirebileceğimi zannetmiyorum. Daha yarısındayım.
Bugün yediğim her şeyin toplam kalorisini hesaplamadan önce yıllarca her gün böyle beslenen birinin nasıl bir hayat yaşadığını görmeye geldik.
Çok kötü ama harbiden.
Kendi vücuduna hapsolmuş obez bir bireyin evindeyiz.
vallahi. Dikkat etmemiz lazım abi hepimizin ya.
Merhaba, girebilir miyiz?
En arka odaya doğru ilerleyin.
Tamam.
Sizi bekliyor.
Hikayesini gönüllü olarak anlatmış olmasına rağmen onu korumak için yüzünü bulanıklaştırdık ve kimliğini gizledik.
Selam. Nasılsın?
Ne haber kardeşim?
İdeal vücut ağırlığının en az iki yüz yetmiş beş kilogram üzerinde ve aşırı kilosu nedeniyle hayatını yalnızca yatağında geçiriyor.
Şu an kaç kiloyum bilmiyorum. En son tartıldığımda üç yüz kırk iki kiloydum.
Peki boyun kaç?
Boyum bir yetmiş dört.
Neden bir oksijen makinesi kullanıyorsun?
<gasps> Nefesim her an kesilebilir. Bu benim için oldukça ölümcül bir durum olabilir.
Hayatını alt üst eden kilosuyla mücadele ederken bir süre evsiz de kalmış.
Kötü bir alışkanlık edindim ve sekiz yıldan fazla bunun etkisinde kaldım.
Esrar kimi insanlarda yeme krizleri tetikleyebilir. Yemek yemeyi durduramadı ve yeme bağımlısı haline geldi.
Bu yeme davranışı maddelerin bıraktığı boşluğu doldurmaya yetmiyordu. Ben de iki katı yemeye başladım.
Kapılardan geçemeyecek kadar kilo aldığı bir noktaya geldi.
Günde toplam kaç kalori alıyordun?
Bir günde mi?
Evet, bir günde.
on bin civarı diyebilirim. üç tavuk burger, bir köfte burger menü, kurabiye ve soslarla birlikte yirmi parça nugget yerdim. Yanında büyük boy patates kızartmasıyla. Bunların dışında evsizler yurdunda her gün çıkan üç öğün yemeği de yiyordum.
Peki hiç yemek yiyip doyduğunu hissetmiyor muydun?
Tıka basa doysam bile beynim bana o bu güzelmiş yemeğe devam derdi.
dokuz ayda ayağa bile kalkamaz hale geldi. Artık yatağa bağımlıydı.
O yıl doksan kilo almıştım.
Yataktayken mi?
Yataktayken.
Yeme bağımlılığı o kadar şiddetliydi ki parası yetmediği zamanlarda yemek uygulamalarını dolandırıyordu.
Paket servis uygulamalarından bedava yemek almakla kafayı
Oğlum iki bin yirmi ikide vallahi bak yirmi üçe pardon ben de öyle aldım. Kaç kırk kilo aldım oğlum.
Yakup T V olayı değil mi lan bu? Yemek Şey yapıyordu.
Bozmuştum. Müşteri hizmetlerini arayıp onlara yalan söylerdim. Kurye çok kabaydı. Pakette kahverengi yapışkan bir şey var ve dokunmak istemiyorum gibi şeyler. Sonra bana aynı koca siparişi tekrardan gönderirlerdi. Ya da paramı iade ederlerdi. Ben de başka bir restorandan bir yemek daha söylerdim.
Sabah kalktığında ilk düşündüğün şey genelde ne oluyor?
Bu sabah kahvaltıda ne yiyeceğim? Bugün doktor randevum var mı? İlaçlarımı kamera kayıttayken alabilirim. Hadi bunu yapalım. Çantamda bir dünya ilaç var. Tek problemim kemiklerimin iri olması. Yoksa sağlığım üst düzey.
Nasıl ya?
Bu poşetteki bütün ilaçları her gün kullanmak zorunda.
Altımda bezim var. Günde bir ya da haftada bir yıkıyorum. Artık ne zaman kullanırsam. Uyku düzenim... Mesela gece yarısı yatıyorsam ertesi akşam saat altıya kadar deliksiz uyuyorum. Sürekli yatağın içinde olduğumdan ne zaman uykum var ne zaman yok anlayamıyorum.
Ara vermek ister misin?
Ben iyiyim. İstediğini sorabilirsin. Özgüvenim oldukça yüksek. Bu konular hakkında utanmadan konuşabiliyorum. Diyetisyenim bana bir program hazırladı.
Diyetle kırk kilo verdikten sonra yakın zamanda yürüteç yardımıyla birkaç metre yürüyebilmeye başladı.
Oğlum vermiş adam kilo.
Yatağından kalkabilmek için kendisini o kadar zorladı ki diş eti kanadı.
Alperen teşekkürler.
Az ye, egzersiz yap. Artık yürüyebiliyorum, adım atabiliyorum. Fizik tedavi görüyorum.
Yapmayı en çok özlediğin şey ne?
Oha, Eray, ayak sesini duydun mu adamın?
Özgür olmak.
Ne?
Bir geri alıp ayak sesine odaklansana yürürken. Gup gup ediyor.
Tedavi görüyorum.
Abi o ne amına?
Yapmayı en çok özlediğin şey ne?
Özgür olmak harika bir duygu. Özgür değilsen yaşamanın bir <gasps> anlamı yok. Hikayemi paylaşmama destek olduğun için sana teşekkür ederim.
Bugün bir McAllen'lı gibi beslendim ve sadece dokuz saatte dokuz bin sekiz yüz yirmi beş kalori aldım.
Buraya bak.
Bir ay boyunca her gün böyle yiyip aktivite seviyemi aynı düzeyde tutsaydım yaklaşık on dokuz kilogram almış olurdum. McAllen'da obezite yalnızca yiyeceklerden kaynaklanmıyor, kültür, ekonomi ve şehir planlamasının da bir sonucu. McAllen için daha sağlıklı bir gelecek kişisel tercihlerin yanı sıra belediyenin de atacağı adımlara bağlı. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki belgeselde görüşmek üzere. Ben
Bu şehirde diyetisyenlik bürosu açsam parayı vurursun amına koyayım. Büyük ihtimal öldürürler seni açsan.